Şaşırtıcı gerçekten.
Para.
Hala anlamıyorum orada. Yusuf Çetin, neden azınlıkları mutlu etmelerinizi anlayamıyorum. Artık oyun, film, dizi ne kadar içerik varsa illa kişinin etmek zorundalar. Ülke gündeminden uzaklaşamıyoruz. Woke denen illetle uğraşıyoruz. Duyar kasıyorlar abi. Duyar kasmayı seviyorlar. Yani duyar kasarak kendilerini iyi hissediyorlar çünkü. Bunu gerçekten iyilik için, bunu gerçekten bir halk için yaptıklarına inansam ya da azınlıkların iyiliği için yaptıklarına inansam zaten kızmayacağım. Ben iki yüzlüklerine kızıyorum, benim en büyük sıkıntım o yani. Tamamen iki yüzlü olduklarını düşünüyorum çünkü. Tamamen iki yüzlü olduklarını düşünüyorum yani. Kesinlikle ara, o duyarın gerçek olduğuna inanmıyorum. İlk gün gülmeye çalışmak işkence, download'u bıraktım. Yarın oynarım rahat rahat. Hayırlısı ya, yarın gireceğiz artık yani. Hans Landa'dan sonraki favori Tarantino karakterin. Hmm. Bu kadar favorilerle vakit geçiren biri değilim ben ya. Sürekli şundaki favorin, bundaki favorin diye soruyorsunuz ya. Ben bunun üzerine kafa patlatan bir adam değilim yani. O yüzden de böyle sorular sorduğunuz zaman genelde böyle duruyorum. Çünkü daha önce bunun üzerine hiç düşünmemiş oluyorum. Severus siyah bir soru değil. Hatta Michael B.
Mantıklı.
Jordan B oynasın. Hmm. L F T Kero hoş geldin. Teşekkür ederim. Millet şeye çok fena takmış kafayı. Adam Driver'a çok fena takmış kafayı. Herkes diyor ki işte Adam Driver oynasın, Adam Driver oynasın. Dizi lan bu. Adam Driver'a para yetiştiremezler.
Para.
Selam, yaklaşık bir buçuk aydır Kick platformunda yayın açıyorum ama çok az etkileşiyorum. Yeni başlayan bir yayıncıya tavsiye ederim. İyi yayınlar bu arada seriyoruz. Teşekkür ederim Oprah öncelikle. Ben kendimi yayıncı olarak tanımlamadığım için çok fazla bu konuda tavsiye verebilecek biri değilim. Ben daha çok video içerik üreten bir insanım. Bu, bu işin yan kısmı. Hani seyircilerimle daha çok etkileşime geçmek için yaptığım bir kısım. O yüzden yayında insanların ilgisi nasıl çekilir bunu bilmiyorum. Ee, ben zaten videolarımdan dolayı tanınıyorum.
Oha.
İnsanlar da sağ olsun canlı yayın açtığım zaman geliyorlar. Hani benim verebileceğim taktik bu olur yani. Video yap oradan tanın. Yani böyle bir şey söyle, söylemiş olabilirim yani.
Mantıklı.
Psycho hoş geldin, teşekkür ederim için. Hoşlandığım kızla kanka oldum, mutluyum. Mutlusun. Sen mutluysan biz de mutluyuz be çamaşır askısı. Nadiren video içerik üreticisi.
Para.
Doğru. Neyse iyi geceler. İncelemeler için <laughs> teşekkürler. Ben teşekkür ederim Yusuf Çetin. İnşallah oynayacağız bugün. Ben basmaya devam ediyorum şu anda. Bir şey yok ama. Bazı geç woke sayılır mı yoksa woke dediğimiz bunun başarısız hali mi? Ee, Baldur's Gate üç woke sayılır mı? Bence sayılmaz. Çünkü derdi onu göze sokmak değil abi. Bir şeyin içerisinde sadece hani ee, ırksal çeşitlilik ya da cins e, işte cins e, ne, cinsel yönelim çeşitliliği var diye o ürün direkt olarak woke'a dönüşmüyor. Öyle bir şey değil o.
Para.
Javier Bardem inanılmaz iyi Snape olur.
Hmm, emin değilim. O aksanla o kadar emin değilim ama teşekkür ederim şey için. Baş için. Yani woke olma, woke olduğu şeyi no, woke bir şeyin woke olabilmesi için, tamam mı? O mesajın zorla seyircinin gözüne sokulmaya çalışılması, üzerine hani bildiğin senaryoyu yazan kişinin ya da genel olarak pro- proje içerisinde yön- e, şey yapan kişilerin hani kendilerini, tamam mı, seyirciden üstün görüp onlara bildiğiniz böyle bir hani bakın siz gerizekalısınız, siz bilmezsiniz, siz hepiniz ırkçısınız, siz hepiniz homofobiksiniz, ben size anlatayım doğrusu ne gibi bir tavırda yapılmış olması gerekiyor o işin.
Mantıklı.
Zombie Pigman hoş geldin, teşekkür ederim desteğin için. Yani o şekilde verildiği zaman o iş birazcık woke'a giriyor. Aynen Dragon Age'de olduğu gibi mesela. Yani ben yani mesela şu an Sopranos izliyorum. Ta dizi iki bin yedide bitmiş yani. doksan bilmem kaçta başlamış. iki bin yedide bitmiş mesela. Onda da e, epey uzun bir gaylik hikayesi var mesela. Ve adamların derdi sana şey vermek değil yani, mesaj vermek değil sonuçta. Tabii ki var bir mesaj da anlatmaya çalıştığı şeyi gözüne sokarak veya sana nutuk atarak yapmaya çalışmıyor. Mesajını çok daha subtle bir şekilde veriyor. Çok daha doğru bir şekilde veriyor. E, Ben yani dün izlerken Ecem gördü halimi yani. O gay çift izlerken şöyle oldum. Ne kadar tatlılar ya diyerek seyrediyordum böyle. Allah'ım çok tatlılar. İki tane kocaman yaşlı öyle bildiğim bir tanesi göbekli bir çirkin herif. Yani baya normalde görsem hani iki o iki adam öpüşmesini görmek kadar bana normalde hani yaptıran bir şey yok. Ama o kadar iyi veriyor ki hikayeyi. Aralarındaki ilişkiyi o kadar iyi anlatıyor ki yani ne kadar tatlılar diyerek izliyorum yani. Öbür tarafta ama woke olan işlerde hani böyle ah diye seyrediyorsun resmen.
Mantıklı.
Duhat, Duhan Sütçü hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Anlatma göster işte. Evet.
Oha!
Hiçbir oyunun tamamını unutup tekrar oynamak istedim mi? Tabii ki Red Dead Redemption ikiyi tekrar oynamayı çok isterdim. Last of Us iki göze sokuyor mu sence? Last of Us iki çok sınırlı orada. Last of Us iki çok çok sınırlı. Orada birazcık Last of Us ikide mesela hikaye anlatımını ne kadar beğensem de bazı noktalara birazcık böyle dürttüğü noktalar oluyor yani böyle bir. E, e, e hani o kadar fazla barındırıyor ki içerisinde. Birazcık şey yapmaya başlıyorsun böyle. Tamam norm, hani şey yok mu? Hadi normal de diyemiyoruz artık çünkü heteroseksüel kimse yok mu bu hikayede ya da hani, e, genel çoğunluğu temsil eden hiçbir karakter yok mu falan diyorsun. Yani bütün karakter kadrosu tamamen diverse, hepsi azınlıklardan mı oluşuyor tüm bu hikayenin tüm kadrosu falan diyorsun mesela. O da nerede sıkıntı yaratıyor? İnandırıcılığı birazcık azaltmaya başlıyor. Hikayenin gerçek inandırıcılığını azaltmaya başlıyor bir tık. Hani bir tane bile orada bir standart çoğunluk kitleden bir tane bir karakter olmaz diye düşünmeye başlıyorsun yani.
Yaşım on dört. Instagram'da oyun incelemeleri yazıyorum. Oyun kültürüm çok geniş. Bana önerebileceğim bir şey var mı? Hesabımı nasıl hesabımı geliştirip YouTube'a girmek istiyorum. Arkadaşlar hiçbir şekilde en ufak uzmanlığım olmayan platformlarla alakalı sorular soruyorsunuz bana. Benim Instagram'da böyle bir şeyim yok. Büyük bir etkileşimim yok. Büyük bir takipçi kitlem vesaire falan da yok. Oraya içerik de üretmiyorum. O yüzden bende bir şey yok yani. Hani YouTube'la alakalı şey soruyorsanız söyleyebileceğim birkaç şey var. Chuck izledim mi? Chuck hiçbir zaman baştan sona seyretmedim. Instagram grup isminden belli abi. Ha gibi mesela. Dostlar bir çekişte sinirleniyordu. Biz de izlemeye başlardık, başladık o.
Mantıklı.
<laughs> Konuşulanlardan uzak. Bu adam sadece sinirliydi. Evet. Bir yerler sadece sinirliydim. Bir yerler sadece oydum yani. Sadece sinirliydim yani. Trump woke karşıtı, umarım bunu bitirir. Woke bitecek bir şey değil. Woke'un sadece e, insanlar şey olmasını bekliyorum ben. Sıkılmasını bekliyorum kitlenin. Yani duyar kasan kitlenin sıkılmasını, kendilerine farklı bir uğraşı bulmasını, gerçekten ondan sonra da bu azınlıkların hakkını savun, savunmak isteyen, gerçekten bu amaç için hayatlarını harcayacak olan insanların kalmasını bekliyorum.
Para.
YouTube'la alakalı ne var reis? Ne var? YouTube'la alakalı? Bir şey mi var anlamadım. How to Train Your Dragon live action filminde Astrid. Evet siyah, evet gördüm onu. Astrid siyahiymiş. Aynen. Hatta Last of Us'taki kız. İlk bölümdeki Last of Us'ta birinci bölümde Joel'un kızı Sarah'yı oynayan kız oynuyor.
Para.
<sighs> Campus Rising son fragmanı izleyelim mi? Niye? Benim öyle bir şeyim yok Command and Conquer'la. Niye? Abby'nin trans muhabbeti göze batmıyor abi sadece. Abby'nin trans muhabbeti, Abby'nin trans olmadığını hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum.
Mantıklı.
Yani sadece hani oradan böyle bir acaba dedirtmek için bir çabaları varmış gibi gelmiyor değil, evet var. Ama çok beni rahatsız etmemişti. Bu arada hala giremiyorum. Yok çocuk var ya. Ha şey işte neydi çocuğun ismi? Bir anda böyle adı ağzıma geldi. Kaybettim ondan sonra. Neyse. <sighs> Az önce Instagram bilmiyorum ama YouTube hakkında bir şey söyleyebilirim. Ha, farklı olun abi. YouTube hakkında söyleyebileceğim tek şey o. Şu anda içinde bulunduğunuz dönemde yapılmayan ne varsa onu bulun, onu yapın. Ben zamanında onu yapmıştım. Çünkü kimse inceleme yapmıyordu YouTube'da benim şey olduğum zamanlarda.
Mantıklı.
Ayaz hoş geldin, teşekkür ederim desteğin için. Bu şekilde kurgulu, metin bazlı kimse inceleme videosu yapmıyordu ben YouTube'dayken. Onu yaptım. O sayede hala tutunabiliyorum burada. O çok zor abi. Yapacak bir şey yok. Birazcık da şans. Doğru yerde doğru zamanda o yani doğru zamanda doğru yerde olma mantığı birazcık da bu iş. Yani farklı bir şey yapmazsan tutunma şansın yok.
Ya bu farklı bambaşka bir şey bulun demiyorum. Var olan bir şeyi al. Öyle farklı yap ki, öyle kendi tarzında yap ki insanlar sana gelmek için bir sebep bulsun.
Oha.
Yani. Ya da çık en iyisini yap. Zaten olan bir şeyin en iyisini yap. En iyisini yap ki insanlar sana gelmek için bir sebebi olsun. Hani bir alternatifsen ve vasat veya ortalama bir şey yapıyorsan insanların sana gelmesini bekleme. Game of the Year yayını gelecek mi? Yes. Özünde beyaz olan karakterleri siyah yapmak beyaz insanlar ırkçı olmuyor mu? Evet oluyor. Neden kimse bu açıdan bakmıyor? Bakmıyor değiller. Bak yani şey değiller sadece. İşlerine gelmiyor sadece. Onu diyorum ya, bu insanların derdi gerçekten şey değil ki. Yani gerçekten duyarlılık değil ki bu insanların amacı. Ya öyle olsa zaten bu şekilde ilerlemezler.
Para.
Irkçılığa ırkçılıkla karşılık veremezsin. Bu dünya ne saçma şey. Ah Kojima, sevgili o Hideo Kojima. Bana oyun diye. Aynen güzeldi. Ama artık nefesim bile çıkmıyor o kadar. O sesi çıkarabilir miyim onu bile bilmiyorum artık. İncelemeler için önerebileceğim bir şey var mı? Yok çünkü senin incelemelerin ne olduğunu bilmiyorum. Önce onun için oturup incelemelerini okumam lazım. Yani incelemeni okumam lazım ki ne yapıyorsun onu bilmem lazım. Ki bir de inceleme çok öznel bir şey abi. Hani bir insanın inceleme tarzına gidip şunu şöyle daha iyi yapsan daha iyi olur demek bana birazcık saçma geliyor. Çok öznel bir şey çünkü o. Yani adamın tarzını eleştirmek ne kadar mantıklı bilemedim. Kojima haftada kaç tane ablamıza fotoğraf atıyor acaba? Bilmiyorum. Kojima'nın tek işi zaten şey olduğu için artık. Yani ünlülerle fotoğraf çektirmek olduğu için. on beş dakika içinde üç gol olursa kuponum tutuyor. Tutarsa beş yüz T L bağış rica etsem bir dua çakar mısın? İnşallah kuponun tutar Enes ben. Amaçları ne peki onu merak ediyorum şu Woke'un.
Para.
Ee, Yiyoruz the Movie'ye sequel bekliyoruz. Bunu yiyoruz da söyleyeyim. Dediğim gibi belli bir topluluk bunlar. Ve o topluluk içerisinde e, kendilerini bir yere ait hissetmek, hayatlarına bir tür amaç sağlamak aslında daha çok oradan çıkan bir şey. O topluluğun içerisinde duyar kasma dediğimiz ve bu sosyal medyada özellikle duyar kasan bir sürü insanın şeyine geçtiğin zaman zaten arka planına, özel konuşmalarına geçtiğin zaman hiç ne söylediklerine dikkat eden, ne gerçekten bu kadar böyle o azınlıkların şeyini düşünen insanlar olmadığını gördüğün zaman sahtelikleri anda ortaya çıkıyor yani.
Oha.
Bu şu anki bir kültür abi. Yani. Ve bir sonu gelecek.
Bu insanlar gerçekten buradan bir şey kazanamadıklarını fark ettikleri zaman büyük şirketler de fark edecekler bunu er ya da geç. Ne zaman fark ederler bilmiyorum. Battıktan sonra mı yoksa birkaç tane üst üste patlayanı çıkardıktan sonra mı fark edecekler bilmiyorum ama yanlış kitleye oynadıklarını fark edecekler. Çünkü e, ürünü satmaya çalıştıkları kitlenin e, o kitle olmadığını er de geç fark edecekler diye düşünüyorum. Ki bunun farkında oldukları yerler var, biliyorsunuz, bundan önce konuştuk yani. Hani Disney'in veya büyük şirketlerin şu anda ne kadar filmlerinin ve vesaire işte dizilerinin içine bu şeylerle doldurmaya çalışsalar da, diverse cast'lerle, eşcinsel karakterlerle doldurmaya çalışsalar da bunları e, Orta Doğu'da ya da gidip Çin'de falan pazarlamaya geldiği zaman bu karakterler ya filmden toptan kesiliyor ya afişten çıkarılıyorlar. Direkt olarak zaten eşcinsel her şey gidiyor falan. E hadi yani nerede duyar nereye gitti?
Para.
Madem bu kadar duyarlısınız, götünüz yiyorsa oralarda yayınlamayın o filmleri. Hadi götün yiyorsa Star Wars'u yayınlama Çin'de. Afişten Finn'i kesiyorsun. Hani onu biliyorsun yani. Afişten Finn'i kesmeyi biliyorsun. Siyahilere karşı çok ciddi bir ırkçılık olduğu için. Götün yiyorsa protesto et, yayınlama filmin içinde. Yiyor mu? Yemiyor. Olay sadece para. Sadece para yani. Yiyoruz sequel filme zenci ana karakter gelir mi? Dediğim gibi Ceset, bunu yiyoruz'a sor. Alt-right'çı grifterlara laf ettiğini görmedik daha. Dost woke'lardan daha beterler. Onlar tabii canım. Ya benim için iki tarafında bir şey yok ya abi. Bu işin aşırı sağda, aşırı solda, yani aşırı olan her taraf problem abi benim için.
Oha.
Yani alt-right kısım da çok geri zekalı. Onlar bambaşka bir noktadalar. Yani ben bu işin kesinlikle herhangi bir tarafına aitmişim gibi hissetmiyorum zaten kendimi. Ben oyuna giriş yapamıyorum. Ben de. Dur. Elgato. Bak hala burada bak. Dancing Queen. Feel the beat from the tambourine. Oh yeah. Kimse giremiyor abi. Asmongold falan yayında bekliyor. Hadi canım. Biz de şey yapalım o zaman. Kendimizi tatmin etmek için Path of Exile videoları izleyelim. <laughs> Madem oynayamıyoruz, videolarını izleyelim en azından. Belki birazcık şeyimizi giderir. Yeni bir şey attılar mı orada kanallarına? Kanaldaki videoların çoğunu izlemiştim ben en son. Path of Exile'daki bir launch trailer bir şey yayınladılar mı?